Grip ve nezle gibi durumlarda antibiyotiklere sarılanlara uzmanından uyarı geldi. Uzmanlar antibiyotiklerin faydasız olduğunu söylüyor. En etkili yöntemse istirahat.
Mevsim değişiklikleri fiziksel ve ruhsal açıdan doğrudan ve dolaylı olarak insanları etkileyebilen, rahatsızlıklara neden olabilen çevresel faktörlerdendir.
Sonbahar aylarının gelmesiyle birlikte üst solunum yolu hastalıkları baş gösteriyor. Kimi zaman nezle, kimi zaman grip olabiliyoruz. Tabii çoğu zaman bu hastalıkları ayakta atlatıyoruz. Ancak uzmanlara göre risk grubundaki kişilerin daha çok dikkat etmesi gerekiyor.
Sık görülen solunum yolu enfeksiyonlarından özellikle nezle, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hafif halsizlik gibi genelde hafif belirtilerle seyreden ve ayakta atlatılabilen bir hastalık iken özellikle belirtmemiz gereken influenza, grip hastalığı ise daha ağır tablolara sebep olabilen özellikle risk gruplarında. Bu risk grupları nelerdir? Yaşlı hastalar, süren hastalığı bulunan, kronik hastalığı bulunan hastalar, bakım evi, huzurevi gibi yerde kalan kişiler, gebeler bu risk gruplarına daha ağır seyredebilmektedir.
Grip veya nezle gibi durumlarda bazı vatandaşlar kış çayları içerek ve dinlenerek hastalığı atlatmayı tercih ediyor. Bazıları ise daha hızlı iyileşmek için antibiyotiklere başvuruyor. Ancak uzmanlara göre grip bir viral hastalıktır ve antibiyotikler faydasızdır.
Hastalık süreci ise genelde üst solunum yolu enfeksiyonları destek tedavisi, istirahat ve doktorunuzun vereceği reçete ile evde atlatılabilen hastalıklardandır. Beklenmedik bir durum görüldüğünde ise yine doktorunuza başvurmanızda fayda olacaktır. Mutlaka e, hastalık sürecinde doktor tavsiyesi olmaksızın antibiyotik kullanımından uzak durulması gerekmektedir. Çünkü genelde üst solunum yolu enfeksiyonları viral hastalıklardır ve antibiyotikler faydasızdır. E, dikkat çekilebilecek konu ise gıda takviyeleri. İçeriğini bilmediğimiz, güvenilir olmayan gıda takviyelerine e, sağlığımız adına kesinlikle dikkat etmemiz gerekmektedir.
Peki bu gibi rahatsızlıklardan korunmak için ne yapmak gerekiyor?
Korunmak için kapalı, kalabalık ortamlar üst solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşması ve yayılması için e, çok müsait alanlardır. E, kapalı, kalabalık ortamların e, sık havalandırılması ve bu ortamlarda çok bulunulmaması bulaş açısından faydalı olacaktır. Ee, özellikle el ve çevre hijyeni e, bulaşın olmaması için önemlidir. Düzenli ve dengeli beslenme, tütün ve tütün ürünlerinden uzak durmada e, solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşını engellemek adına faydalı olacaktır. Özellikle riskli gruplarda yine e, grip aşısıdır.